Merhabalar, ben Doğa Sever Biri. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size bahçemi göstereceğim. Önce şöyle biberlerimden başlayayım. Şöyle bakın, biberler yavaş yavaş kızarmaya başlıyor. Arkadaşlar, buraya fasulye ekmiştim, beyaz fasulye. Yani kışın yediğimiz kuru fasulyelerden kurudular. Artık topluyoruz. Toplayacağız şimdiden sonra. Şurada bir erkenci mandalinamız var. Üzerlerinde mandalinası da var. Biberlerimiz böyle her geçen gün daha çok büyüyor. Şöyle altlarını göstereyim. Evet, o arada da fasulye var. Bakın. Şurada da mandalina var. Üzerlerinde mandalinaları var. Bu erkenci mandalina oluyor. Biberlerimiz böyle gittikçe büyüyor. Burada bir limon ağacım var. Üzerinde hala limonları var. Çiçek açtı. Yeniden limon verdi. Ufak limonları da var. Ve hala üzerinde yeni çiçek de açıyor. Şöyle çiçekleri de var. Burada domates ekmiştim. Domatesin yaprakları biraz kurumuş. Uçları yeşil ama hala domateslerini şöyle göstereyim.
Üzeri domates dolu. Burada bir portakal ağacım var. Washington portakal. Ve şurada bir hurmam var. Trabzon hurması. Üzerinde hurmaları da var. Burada tekrar bir limon ağacım var. Bu erkenci limon. Şöyle göstereyim. Şurada bir avokadom var. Daha meyve vermedi. Bekliyoruz. İnşallah o da meyvesini verir. Şu limonun yanından geçelim. Arkadaşlar buraya da fasulye ekmiştim. Kuru fasulye. Kurudu. Artık fasulyelerini toplayıp alacağız. Şurada gördüğünüz gibi çileklerim var. Çilekler her seferinde haftada bir topluyoruz. Arkadaşlar fasulyeleri göstereyim. Kurumuşlar. Arkadaşlar buraya barbunya ekmiştim. Barbunya fasulye. Şöyle göstereyim. Evet. Görün sırıkta ne kadar olmuş. Maşallah. Şurada az bir şey bamyelerim var. Evet. Şuraya bal kabağı ekmiştim. Henüz daha kabağı yok. Ha, şurada ufak bir üzerinde kabağı var.
Yeni yeni vermeye başlıyor. Kabaklar güçlenmeden vermiyor. Gelelim domateslerin uç tarafına. Arkadaşlar domateslerimi göstereyim. Domatesler kızarmaya başladılar. Şöyle kızarıyorlar. Bakın burada da barbunyam var. Buraya biber ekmiştim. Daha geç ekmiştim. Öbür biberlerden daha geç. Onlar da artık vermeye başladılar. Şöyle göstereyim. Burada karpuzlarım var. Bakın. Bakın şu karpuz olmuş artık. Buraya bir fındık ağacı ekmiştim. Bu da daha böyle hızlı büyümüyor. Bu da yemek kabağı. Tohumluk bir tane bırakmıştık. Oldukça büyüdü. Bütün gücünü buna verdi. 3 kök ektim. 3 kök kabaktan yemeğe de yetti. Tohumluk da yapıyor. Orada karpuzlar. Arkadaşlar burada bir armut ağacım var. Daha fidan. Henüz vermedi. Şurada salatalıklarım var. Şurada gördüğünüz gibi fıstıklarım var. Fıstık ekmiştim. Bakın orada kendiliğinden bir domates çıkmış. Biz de ellemedik. Bir sürü domatesi var üzerinde. Bir kök.
Bu bir mandalina ağacı. Geç mandalina. Bunlar mandalina. Arkadaşlar burada süs biberlerim var. Süs biberleri bakın vermeye başladı. Bu yine portakal ağacım. Üzerlerinde portakalları var. Ufak ufak. Şuraya bir kamkat ekmiştik. Bu geç çiçek açıyor. Daha çiçeğini açmadı. Henüz çiçek açmadı. Burada da acı biber, jelibon diyorlar. Şurada bir tane biberi var. Büyük biber oluyor. Acı. Burada yine domates var. Arkadaşlar buraya kavun ekmiştim. Kavunlarım. Evet. Burada da bir kayısı ağacım var. Ha, daha fidan. Bu sene birkaç çiçek açtı, tutmadı. Tek tük sene inşallah görürüz meyvesini. Buraya yine geç biber ekmiştim. Biberler tek tek onlar da vermeye başladılar. Şurada bezelye ekmiştim arkadaşlar. Bakın. Mart'ta ekmiştim. Olur mu olmaz mı bilemedim ama yine de verdi. Şurada bir şeftali ağacım var. Bakın üzerinde şeftalisi var. Bezelyelerim.
İncir fidanlarım var. Daha şimdiye kadar pek incir yemedik. Daha küçük. Bunun üzerinde incirleri var. Bu sene yeriz inşallah. Burada yine biber var arkadaşlar. Burada da ejder meyvesi ekmiştim. Geçen sene bir tanecik tuttu. Bu sene daha çok verir inşallah. Şuraya dikenli incir ekmiştim. Dikenli incir daha meyvesini yemedik. Kısmet ne zamana yeriz. Burada da bir siyah tut var. Dutlarını geçen sene ektim. Daha fidan. Yine dut verdi de artık dutları kalmadı. Erken veriyor bu dutunu. Evet, şurada böğürtlenim var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Böğürtlenlerini. Şurada da mor lahana. Bu böğürtlen tikenli böğürtlen, ne deniyor? Aklıma gelmedi şu an. Şurada da tikensizi var. O daha geç oluyor. Daha yeni çiçek açıyor. Burada çukurotlarım vardı. Artık tohum yapacaklar. Çiçek açmaya başlamışlar. Evet, burada Trabzon hurması. Yine Trabzon hurmam var. Üzerinde meyveleri var. Şöyle göstereyim. Ve burada muzum var. Muz. Bakalım verip de muz yiyebileceğiz mi? İnşallah yeriz. Şöyle aşağılarda semizotları var. Çok güzel arkadaşlar. Salatası oluyor, yemeği oluyor. Harika. Burada sonradan bitmiş bir çukurotu var. Salataya koymaya. Evet, burada yine semizotum var. Şurada bir narım var. Nar ağacım. Üzerinde narları var. Ufak ufak. Bakın şöyle. Şöyle ikiz narları var. Şurada tekrar biberlerim var. Geç biber ekmiştim.
Ve önümde de patlıcanlar. Patlıcanlar yeni çiçek açmaya başladı. Arkadaşlar buraya yemelik taze soğan ekmiştim. Bakın soğanlar baş verdi. Hem taze yeşilini yedik. Altında da başı oldu. Buraya da bir ayva fidanım var. Daha küçük. Sene inşallah çiçek açar. Şöyle göstereyim. Şurada da bir tane nektari var. Tüysüz şeftali yani nektari. Bu sene bir tanecik verdi. Kendi küçüküm demedi. Üzerinde bir nektarisi vardı. Patlıcanların daha çiçek hep. Üzerlerinde yok. Buraya da fasulye ekmiştim. Bunlar da Ayşe kadın fasulye. Ve burada da beyaz fasulyeler var. Şu büyük sırıktakiler beyaz fasulye. Fasulyeler sırık ne kadar büyük olursa verim o kadar çok oluyor. Bakın her anından her şeyinden çiçek açmış. Burada da bir siyah incirim var ama daha henüz vermedi. Buraya asma fidanları ektim. Onlar da daha küçük. Seneye kısmet inşallah verir. Ve diplerinde de çiçek tohumu atmıştım. Çiçekler bitmiş. Evet, burada da bir tane yine muzum var. Şurada darılar var. Maydanozları biçmiştim. Daha kendilerine gelmemişler. Burada mısır ekmiştim. İşte buraya nane ekmiştim. Nanelere biçtim. Yeni yeşilleniyorlar artık.
Gelelim çiçeklerime. Bunlar benim çiçeklerim.
Leyla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bana nerede yatıyor mu?
Bahçede.
Bahçede mi?
He. Evet.
Ne yapayım? Fotoğraf çekiyorum.
Burada da çiçeklerim var. Balık ağızları. Kirli hanımlar. Hepsi coştular. Şurada saksıda fesleğenim var. Semizotu var. Evet, burada da bir yıldız çiçeğim var tekrar. Arkadaşlar, burada da ceylan gözü sardunyam vardı. Artık çiçekleri geçti. Burada Medine çiçeği var. Şurada moru var. Burada bir kasım patım var. Sürekli açıyor. Evet, burada da mor sümbüllerim var. Şurada da pembeler. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.